Allah'ın güzel dediği güzeldir. Kulun güzel dediği güzel değildir. Allah dediği güzeldir. Resul-i Ekrem'in güzel dediği güzeldir. Senin görüşünden, senin aklından, benim aklımdan değil. Bu aklı fikirle Mevla bulunmaz. Bulunur da nakıs olarak. Akıl nakıs olduğu için nakıs bulur Mevla'yı. Bulur yoksa. Kemalli bulamaz. Resullerin tarifi gibi bulamaz. Yanlış yolda kalır. Mesela bütün beşeriyet kendine bir ilah bulmuştur. Git Afrika'ya yahut Avustralya'ya git, vahşi kabilelere, onlar bulmuşlar. Hayalini Allah zannetmiştir. Bir harika inanıyor ama hayalini. Dokuz başlı bir yılan. Hayalinde onu Allah biliyor, onu seviyor. Yanlış buluyor işte. Hakkı bulmaya çalışıyor. Onun için peygamber lazım. Hakkıyla hakkı tarif etmek için. Çünkü Allah Allah'la bilinir. Bu aklı fikirle Allah Mevla bilinmez. Allah ile Allah'ı bilirsin. Peygamberle Allah'ı bilirsin. Peygamber gelmese kızımızdan yatarız. Annemizle evleniriz. Niye başkasına verelim malımızı, mülkümüzü? Anne kendi oğluna varır. Mal başkasına kalmasın diye. İşte ne oluyor? Onu peygamber geliyor diyor ki işte süt kardeşin sana haram diyor. Kendi kardeşini alamazsın, süt kardeşini alamazsın. Hurrimet aleyküm, ümmehatikum. Üvey ananı alamazsın diyor, üvey ananı. Venatüküm, üvey kızını alamazsın diyor. Kendi kızını alamazsın, üvey kızını da alamazsın diyor. Kız kardeşini alamazsın diyor. Halanı alamazsın diyor. Hep o ayet yani orada. Ya, böyle tarif ediyorsun. Eğer öyle gelmeseydi herkes alırdı. Onun için bu aklı fikre Mevla bulunmaz, bulunur ama Allah'ın istediği gibi olmaz. Hatta din hususunda ben size bir şey tarif edeyim de öyle inanın siz Allahu Teala'ya. Amentü billahi ala müradillahi diye inanın. Ben Allah'a inandım, Allah'ın müradı üzerine diye inanın. Öyle. Birçok adam var Allah diye kendisi nefsine tapıyor. Çok güç. Şirkten beri kılmak çok güç. O la şerike falan Arap bağırıyor o kadar la şerike falan ama kendi şirkte durun haber olmaz. Şirkte olduğunu farkında değildir o. Bir kendi var, bir de Allah var, iki oluyor. La mevcude ilahı olduğuna göre şirk olur o. Onun için amentü billahi ala muradillahi. Allah'ın muradı üstüne. Allah'ın isteği üzerine Allah'a ben inandım. Nasıl istiyor Allah öyle inandım. Diye. Amentü billahi, Allah'a inandık. Nasıl inandık? Ala muradillah. Allah'ın isteği üzerine inandık. Ala muradı Resulillah. Resulullah'ın tarifi gibi Allah'a inandık. Yoksa bir Allah ilah var. Haberin bile olmaz. Paraya taparsın haberin olmaz. Kadına taparsın haberin olmaz. Akıl insanlara lazımdır. Tekalif ilahi akladır. Akladır ama akıl insanı şeye götürmez. Yani maksuda götüremez akıl. Akıl bir mertebe götürür. Mesela ata bindin, at ne yapar? Seni denize kadar götürür. Sonra denizde durur o. İşte akıl maaş o kadardır. Ondan sonra akıl maat var. Sonra aşk var. Teslimiyet var Allah ve Resulüne. Hz. Muhammed uğruna, Kur'an uğruna aklını kurban etmezsen vuslat ilahi olmaz.
Aklı kurban edeceksin. Her şey akılla hallolmaz. Hep orada öyle zannediyorlar, öyle söylüyorlar ama onlar Mutezile'ye göredir o. Bize göre değil. Bazen televizyonda konuş, ben dinliyorum, bakıyorum burada, yanlış onlar. Bunlar itikat bozukluğu.
Allah Allah.
Ya, Mutezile'ye göre onlar konuşuyorlar. Biz Sünniyiz. Akıl bir mertebe işte söyle, sana daha tarifim benim bu. Ata bindin, denizin kenarına kadar götürür. İleri götürmez. İleri kaldırıyorsun. Ya. Bitti. Aklı maaş kadar. Bu kadar akıllı adam var. Niye iman etmiyorlar? Göğe çıktı herif. Ayağa ayak bastı. Niye iman etmedi? Soruyorum.
Allah Allah.
Ya tevfiki akıl lazım bir defa böyle. Ebu Cehil'in de aklı var. Resul-i Ekrem'e ne diyor Ebu Cehil? Bak ne akıllı adam. Kalk ya Muhammed ayağa. Resul-i Ekrem ayağa kalkmış. Kaldır bir ayağını yerden. Efendimiz kaldırdı bir ayağını. Öteki ayağını da kaldır dedi. Yıkılırım dedi peygamber. Sen diyorsun ki dedi, Mekke'den Kudüs'e gittim gecenin bir cüzünde. Oradan semaya çıktım diyorsun. Sen yerden bir karış kalkamıyorsun dedi. Akıllı adam Ebu Cehil. Akıllan yaptın böyle akıllanmış. Halbuki demiyor. Sübhanellezi esra. Allah götürdü diyor. Diyor sen gittim sana diyor o. Gitmek başka, götürmek başka. Profesör bana öyle söyledi. Baksana Kur'an'da da ne var dedi. Ne var dedim. Güneş dedi çamura battığını söylüyor Kur'an dedi bana. Dedim sen Kur'an'ı ters anlamışsın. Arapça biliyorsun ama bilmiyorsun dedi. Allahça anlamıyorsun sen dedi. Arapça biliyorsun ama Allahça anlamıyorsun. Neden? Ve tera şemse diyor dedim. Şemsi öyle gördü diyor dedim Kur'an-ı Kerim. Çamura battı demiyor. Öyle gördü. Şimdi bize baktığımız vakitte güneş denize batıyor görüyoruz. Güneş denize batmıyor ki. Bizim görüşümüz o. Zülkarneyn öyle gördü. Öyle onu söylüyor. Ha dedi. Mükemmel Halil Bey. Allah'ın delisi. Ya gördü başka, öyle battı başka. Akıldan sonra akıl maat vardır. Dedik ve akıl, o tevkili akıl da işte hakka teslimiyettir. Tamın tersinedir bu akıllar. Mesela der ki Resul-i Ekrem oruçlu adamın ağzının kokusu miskten daha güzeldir Allah'a karşı diyor. Ne fena kokar oruçlu adamın ağzının kokusu, ne uzu billah. Ödüm patlar ben duyacağım diye. Delik arıyorum kaçmaya. Leş gibi kokuyor. Aklı maaşla böyle görünüyor. Aklı maatla Allah'a bak ne kadar sevgili, miskten daha et yap diyor. Senin görüşünden değil. Güzel bir kadın gidiyor. Hasna müstesna. Zina ne kadar çirkin diyor Kur'an-ı Kerim. Halbuki akla bakarsan ne kadar güzel. Terstir. Onun için o iş ayrı. Mesela benim şahsi şeyimdir, darın meselemdir. Ceviz nereden çıkıyor, kabak nereden bitiyor? Bir adam bilmese. Bir ağaç kütük getirsek böyle koysak, yanına da onun kabağı koysak. Bu kadar incecik bir ot getirsek, yanına da bu kadar bir kabak koysak. Ağacın yan tarafına da bir tane ceviz koysak. Sorsak o adama diyecek ki ya, bu meyve nereden çıkmıştır diye kabağı ağacı gösterecektir muhakkak surette. Cevizi de şey gösterecek, ince otu gösterecek. Ayakkabını onu gösterir. Halbuki tersi nedir? İncecik ottan bu kadar kabak olmuştur. Koca ağaçtan bu kadar ceviz olmuştur. Bitti bu. Akıl aldanır. Akıl lazım, lazım ama işte şeye kadar. Ateşe basmayacak. Sobaya elini sokmayacak kadar. Akıl her şeyi halletmez. Bektaşi'ye oturmuş da şeyin altına böyle.
Allah'ın güzel dediği güzeldir. Kulun güzel dediği güzel değildir. Allah dediği güzeldir. Resul-i Ekrem'in güzel dediği güzeldir. Senin görüşünden, senin aklından, benim aklımdan değil. Bu aklı fikirle Mevla bulunmaz. Bulunur da nakıs olarak. Akıl nakıs olduğu için nakıs bulur Mevla'yı. Bulur yoksa. Kemalli bulamaz. Resullerin tarifi gibi bulamaz. Yanlış yolda kalır. Mesela bütün beşeriyet kendine bir ilah bulmuştur. Git Afrika'ya yahut Avustralya'ya git, vahşi kabilelere, onlar bulmuşlar. Hayalini Allah zannetmiştir. Bir halik.